B M W mühendisleri bu araca Candan Mühendisliğin otogaz montajı yapacağını bilseydi acaba bu aracı üretir miydi? Aracımız B M W beş yirmi i yüz yetmiş beygir tweenpawr motor. Montajımız başlıyor. Ve montajımız son sürat devam ediyor. Evet Ömer Usta, nasıl durum?
Abi gayet iyi durum.
Sonlara doğru geldik.
Aynen abi, bitmek üzere.
Evet Soner, e, kontrollerin devam ediyor.
Aynen abi zor.
Zahmetli montaj manifold sökülerek yapılıyor bu arada.
Tabii zor. Uzatma atılıyor bunda. Biraz zor montajı var.
Özel durumları var. Uzatmalı nozul atılıyor. Bunun yanında birkaç özel durumumuz daha var uyguladığımız. Elimizdeki projeye göre montaj yapıyoruz. Montajın sonlarına doğru geldik. Manifoldun sökülmesi tabii önemli bir ayrıntı değil mi Soner?
Tabii bunda çünkü geride kalıyor. Gelemezsin yani. Çok acayip bir durum var.
Aynen. Bu noktada e,
Çünkü bu arabada bu arabada şey bile abi, elektronik beyni arabanın şeyde. Motor kaputun üzerinde.
bakalım gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi aynen budur.
Elektronik beyni burada.
Elektronik beynini görüyorsunuz. Montajımız artık sonlara doğru geldi. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Ve montajımız tamamlandı. İşte olay budur. Montaj budur. Proje budur. Mühendislik budur. Her zaman dediğimiz neydi? Otogaz montaj işi bir mühendislik işidir. İşte bunun en güzel ispatı B M W beş yirmi tweenpawr motor yüz yetmiş beygir efsane ürün prıns montajını görüyorsunuz. Aslında pek de bir şey göremiyorsunuz. Şurada gördüğünüz iki parçanın dışında pek de görünen bir şey yok. Müthiş bir montaj oldu. Şimdi aracın gazını dolduracağız. Peşinden servis müdürümüz Soner Bey ile birlikte bir yola çıkacağız. Yol testini gerçekleştireceğiz. Bakalım B M W'nin performansı nasıl? B M W beş yirmi merak edenlere açıklama yapacağız. Aracı tanıtacağız. Araçla ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi gaz dolumuna gidiyoruz. B M W beş yirmi aracımızın arka kısmını görüyorsunuz. Tankımız bu şekilde altmış litre silindir depo oldu. Step marka. Ve testimize başladık. Efsane araba, efsane bir ürünle buluştu. Aracımız B M W beş yirmi. Pilot koltuğunda bendeniz Yılmaz Candan. Co-pilot koltuğunda yardımcım, değerli kardeşim Soner var. Soner, araba enteresan. Bizim üçüncü montajımız ve direkt enjeksiyonlu B M W tweenpawr motor F on kasa diye geçiyor. yüz yetmiş beygir. Ne dersin arabayla ilgili? Sen bu arada bir B M W hastası olarak.
Tabii şimdi B M W bir altı motordan böyle bir beygir üretmiş. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Performans harika. Zaten ürüne diyecek bir şey yok biliyorsunuz.
Efsane ürün. Aşık olacaksınız diyorum bu ürün arkadaşlar. Aşık olacaksınız. İşte bu.
V S I iki T I kullandık, e, bu arabada. Yani müthiş bir olay.
Yani ben Mercedesçi olarak, Mercedes aşığı bir insan olarak bu arabaya okey veriyorum. Çok güzel bir araba ya. Bende de Mercedes E serisi var.
Ee, ama e, şimdi sanki biraz pişman oldum gibi bu arabayı almadığıma. En kısa zamanda bir tane kapmak istiyorum bunu.
Güzel. Araba çok güzel. Çok keyifli bir araba. Performanslı bir araba. Ya şimdi Yılmaz abi düşük vergiyle biniyorsun.
Abi jet.
Bu da güzel.
Aynen, aynen.
Şimdi bak yüksek beygirli arabaya düşük vergiyle biniyorsun. E bir de gaz takılabiliyor, tasarruf ediyorsun. E bence çok güzel bir araba.
Türkiye'deki bu vergi avantajından faydalanmak lazım. Bu araba tam da buna, zaten bu araba hem e, Türkiye hem de Yunanistan için üretilmiş, özel üretilmiş bir motor.
Bence de yani.
Başka ülkelerde yok çünkü sadece iki ülke e, motor C C'sine göre, motor yapısına göre e, vergi alıyor. Dolayısıyla vergi açısından da avantajlı. Çok oturaklı bir araba Soner. Çok beğendim arabayı. Şimdi tabii şehir içinde on iki litreleri, on üç litreleri bulan bir araç kullanım tarzı olarak. Araç sahibinin de ifadesi bu yönde. Şehir içinde bu yakıtı buluyor. Tabii bu ne oluyor? E, bugünkü hesaplara göre seksen kuruş, yetmiş beş seksen kuruşları buluyor.
Tabii seksen kuruş rahat olur.
Bu da çok yüksek bir rakam. E, ancak L P G ile kullanılabilir bir noktaya gelebilir. Aynı aracın dizelinden daha az yakacak şu anda bu ürünle, Prins V S iki D I ile. Tabii bunu söylerken benzin tüketimi son derece az. Dikkate alınmayacak kadar az bir ürün Prins V S iki D I. Bunu hep söylüyoruz. Bir de L P G tüketimi de az Soner. Yani burada tabii programın başarısı, enjektör verimliliği, enjektörün hızlı bir enjektör olması. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda mesela biz şu anda arkadaşlar bütün değerleri e, ekrana kontrol ediyoruz. Ne görüyorsun Soner orada? Herhangi bir olumsuz durum, basınçta sapıtma, enjektörle ilgili verimlilikte bir e, anormallik görebiliyor musun?
Yok zaten en ufacık bir hata olsa hemen e, sistemi korumaya alır.
İşte bu. İşte bunları üst üste koyduğumuzda Prins'in üstünlüğü, Prins'in teknolojisi öne çıkıyor. Onun için yakıtı çok az diyoruz. Onun için tasarruf oranı yüksek diyoruz bu ürün için, Prins V S iki D I için. Tabii bu araca başka bir ürün de yok bu arada. Alternatif de yok. Ee, bu konuda ne dersin Soner? Yeni araçlara Prins çıktı mı yapıyor. Şimdi Kona'yı çıkarmış mesela yeni bir ürün.
Tabii tabii. Şimdi yeni yeni arabalar
Ee, Insignia yüz yetmiş beygir C D motor bunu çıkarmış.
şimdi hepsinde gerçekten başarılı ve devamlı çalışmalar var, devamlı argeler var.
Geleceğe yatırım yapıyor herhalde.
Tabii tabii şu an mesela sıvı takılan araçlar vardı. Onlarla ilgili de V S I çıktı. Onlar da güzel oldu.
Evet.
Ee, devamlı bir yazılım ve arge var. Ee, zaten çok başarılı bir yazılımcısı var. Ee, devamlı Türkiye'ye geliyor. Ee, yeter ki hani
Yazılımcı mühendislerinden bir tanesi geliyor. Bu arada firmada e, yani ciddi sayıda bir yüzün üzerinde mühendis çalışıyor Prins firmasında.
tabii
Bu arada gerçekten çok başarılı. Regülatör e, sıcaklığını görüyoruz şu anda burada. Soner neredeyse arabanın sıcaklığıyla eşdeğer değil mi?
tabii yüz üç derece şu an.
Evet, arabanın sıcaklığıyla eşdeğer bir orada regülatör sıcaklığı var arkadaşlar. Müthiş başarı bunlar.
Tabii gaz buharlaşması devamlı maksimumda.
Soner, tepkiler çok güzel ya. Yani hakikaten de daha yumuşak, daha tatlı bir hale gelmiş. Arabanın kullanım tarzı e, benzine göre daha yumuşak ama kuvvetinden ama performansından en ufak bir ödün vermemiş.
Şimdi şimdi burada ee, biz turboya da ekstra bir bağlantı yapıyoruz.
Gerçekten çok güzel. Evet.
E, aslında bu da çok böyle lanse edilecek bir durum değil ama
Söyleyelim be. Hadi onu da söyleyelim.
e, beygir arttırımı var bunda.
Evet, bir miktar beygir arttırımını yapmış Prins firması.
Bey, beygir arttırımı var. Yani araba benzindeyken e, ki beygirinden aşağı yukarı bir on beygir daha fazla.
Yani bu aracımız yüz seksen beygir oldu. yüz yetmiş beygirdi. Benzinli kullanımlarda yüz yetmiş beygir devam edecek ama L P G'li kullanımlarda yüz seksen beygir oldu. İşte bu yüzden daha iyi. İşte bu yüzden diyoruz ki L P G'li araçlarda performans kaybı olmaz. Performans kaybı olmaz. Siz yeter ki doğru montaj yapın. Yeter ki ayarlarını doğru yapın. Kesinlikle performans kaybı olmaz. Tabii buradaki e, Prins'in yazılımla ilgili bir e, oynaması var orada. Yazılım yüklemesi var. Dolayısıyla aracın beygiri bu yazılım yüklemesinden dolayı yüksek. Normal şartlarda biz L P G montajından sonra benzinle aynı performansı bekleriz. Aynı performansı elde etmeyi hedefleriz. Hedefimiz budur. Soner, montajla ilgili ne dersin? Montaj süresi e, dört saat gibi sürdü benim gördüğüm kadarıyla.
Aşağı yukarı dört saat beş saat. Çünkü bunda manifold sökülüyor ve uzatma atılıyor. Allah'tan kasa büyük, motor çevresi biraz geniş. O yüzden biraz daha rahatız.
Arkadaşlar, düşünenlere B M W'yi tavsiye ediyorum. Bakın ben Mercedes hastası bir insanım. Mercedes çok seviyorum ama bu arabayı beş yirmi F on kasayı özellikle tavsiye ediyorum. Bu klasman araçlar düşünenler, yani Mercedes E serisi, B M W'nin e, bu beş yirmisi veya Audi A dört, Audi A altı, bunların hepsini denemişliğim var, hepsini binmişliğim var ama bunların içerisinde şu anda en keyif veren, benim, benim en hoşuma giden araç bu oldu. B M W beş yirmi yüz yetmiş beygir, tabi L P G ile şu anda yüz seksen beygir. Soner, diyecek bir şey yok. Çok keyifli.
Gerçekten güzel.
Şimdi tabi araç sahibi bu arada Tekirdağ'dan Çerkezköy taraflarından geldi. Ee, bugün yine enteresan yerlerden gelen var. Muş'tan gelen var. Adam enteresan değil mi Soner?
Tabii.
Muş'tan kalktı geldi sağ olsun.
De- Denizli var.
Denizli var, İzmir var bir tane. Bunlar hep e, insanların araçlarını sevdiğini gösteriyor. Araçlarına ne kadar aşık olduğunu gösteriyor. Biz de diyoruz ki aracına aşıksan atla gel.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Doğru.
Arkadaşlar, yakıt konusundan da bahsedelim. Biz e, Prins B S iki D I montajlarında yüzde kırk ortalama yakıt tasarrufu ve üzeri olacağını söylüyoruz. Bunu daha önce tespit ettik. Dönüşlerden biliyoruz. Yakıt tasarrufumuz bu eksende olacaktır. Performans kaybını bırakın, gördüğünüz gibi araçta on beygirlik bir performans artışı oldu. Bunu da gördük.
E, tabii aynı zamanda Soner e, B M W'nin F otuz kasalarına takılıyor.
Tabii.
Bununla ilgili bir ayrım var orada. İstersen onu bize açıkla. Hangi motorlarına oluyor, hangi motorlarına olmuyor?
Şimdi bunlarda yani F onlarda da yüz yetmiş beygirlerde hiç sormadan oluyor artık. Onlarda şey yapıyoruz. yüz otuz altı beygirlerde e, aracın muhakkak bize gelmesi gerekiyor. Motor ve şasi numarası bildiriyoruz.
Tekrar edelim. F on kasalarda
yüz yetmiş beygirlerde sorun yok.
hiç sorun yok. Peki başka beygir var mı?
yüz otuz altı beygirleri var.
Evet. Onlar da?
Onlar şeyde yüz, e, F otuz kasada ya da e, bir kasalarda da var bu. bir altı yüz K V dediğimiz yani yüz otuz altı beygirler var.
Evet.
Onlar da şu an geçiş sürecindeyiz. E, yakında herhalde tamamen olacaktır ama şu an için e, bir özel bir motor ve şasi numarası istiyoruz.
Tamam. Peki e, F otuz kasa için?
F, F otuz kasa dediğimiz aynı işte bir altılar onlar şeyler. E, bir altı yüz otuz altı beygir onların çoğu.
Evet.
yüz yetmiş az.
Bunlarda da bunların da bir kısmına takılıyor, bir kısmında yine e, takılmıyor diyoruz ama son aşamaya gelindi takılmayanlarda da yakında o da takılır.
Takılmıyor diyoruz. Son aşama ya büyük bir ihtimal ya büyük bir ihtimal onlar da listeye girer. Çünkü e, yavaş yavaş şimdi araba motor kodlarına göre yazılımlar yapılıyor.
Evet.
Bu da büyük bir ihtimal girer diye düşünüyorum.
Evet. Kalkış da süper bu arada Soner. Araba var ya, püf, jet ya jet, böyle bir şey yok. Çok güzel kalkıyor. Kalkış gidiş çok güzel. beş yirmi ile ilgili artık söyleyeceklerimizi bitirdik. Tavsiye ediyorum. Özellikle bu klasmanda olan, e, bu klasman araçları tercih etmeyi düşünen, hangisi olsun diye tereddütte kalanları ben beş yirmiyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Fazla yakar benzinle ama çözümü L P G'dir. L P G taktım mı artık böyle bir sorunuz da kalmayacak. Dizelden daha az yakacak şu anda. Bunu söyleyebiliriz. Bugünkü şartlarda, bugünkü dizel fiyatları dikkate alındığında. Araç sahibine hayırlı olsun diyoruz. Ee, Soner çok güzel montaj oldu. Senin de ellerine sağlık. Sen de bayağı emek gösterdin montaj esnasında. Proje uygun montaj yapılması konusunda e, hep senin kontrollerin de vardı, parmağın vardı. Araç sahibi çok memnun kalacak, bundan eminiz. Araç sahibine hayırlı olsun, keyifli sürüşler diliyorum. Kendisini Tekirdağ'a, Çerkezköy'e doğru uğurluyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese iyi günler, herkese bol kazançlı sürüşler.